Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 60. dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine Regular Expressions'lara devam edeceğiz. Geçen derste ayarlamalar kısmına bakmıştık. I ve U'yu göstermiştik. Şimdi X ve S'yi gösterme zamanı. Şimdi buradaki X ayarı ne ayarıdır? Desendeki boşlukları görmezden gelmek için kullanılır. Ama dikkat edin, desendeki boşlukları, pattern'daki boşlukları görmezden gelir. Metindeki boşlukları değil. O halde geçen derslerden şöyle bir metnimiz vardı. Şurada işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Şu şekil bir pattern oluşturdum. Dikkat edin, patternlar neyin içerisinde oluşturuldu? Çift slash'ın içerisine yazardık. Şimdi ben burada P'yi yazdıktan sonra bir boşluk bıraktım. Ondan sonra H ve yine P harflerini ardınca yazdım. Böyle bir kelime var mı yukarıda? Yok. Çünkü yukarıdaki kelimelerde PHP bitişik. Ama burada içeride bir boşluk var. Bakalım nasıl gösterecek. Fatal error, ölümcül bir hata verdi 37. satırda. Hemen onu düzelteceğim ama ilk önce şöyle ekranı biraz yaklaştıralım. Evet, %150 büyüttüm. Evet, hatamız şuradan kaynaklanıyor. Bakın şuraya dolar işareti bırakmışız. Burada function'ın önüne dolar bırakamayız variable'mış gibi. Evet, hızlıca yazdığımızdan bunu göremedik. Hemen geliyoruz. Bakın, array'imin içerisi boş. Şimdi şurada bir boşluk daha bırakalım. Yine array'imin içerisi boş. Çünkü diyor ki bu aradığın şey metinde yok. Metinde PHP bitişik. Burada ise ayrı. Ya da şöyle yapalım. Bakın, ilk iki harfini bitişik yazalım. Daha sonrakini boş yazalım. Yine bulamayacak. Çünkü herhangi bir boşluk olamaz. Çünkü yukarıda herhangi bir boşluğun olduğu PHP yok. Hepsi bitişik. Yani bunu bulabilmesi için şuradaki P'nin şurada ayrı olması gerekiyor. Bakın buldu bu sefer. Şöyle boşluklar olmasına rağmen ben gelip buraya şuradaki X ayarını yaparsam bu şu demek. Sen şu pattern'daki boşlukları görmezden gel. Boşlukları önemseme. Tamam diyor, önemsemem. Bakın hepsini buldu. Boşlukları önemsemedi. Ya da hepsi boş olsaydı bile tüm boşlukları silecekti. Bakın hepsini sildi ve PHP'leri bize bulup getirdi. X ayarı dediğimiz gibi pattern'daki boşlukları görmezden gelmek için kullanılıyor. Bir de S ayarı var. Bu da birden fazla satır olduğunda hepsini tarayıp kullanmak için, tek satırmış gibi işlemek için kullanıyoruz. Hemen S ayarına da bir örnek verelim. Şu an şuradaki pattern'ımı anlamanızı beklemiyorum. Ben burada hepsini işlemek istediğimi belirtiyorum aslında. Şimdi hepsini işlemek istiyorum ve bakın şöyle tek satırda birleştireyim ilk önce.
Hepsi şu an tek satır. Bakın sadece array'imde tek bir eleman var. Array'imde sıfırıncı eleman var ve hepsini tek bir elemanında topladı. Eğer satırlarım şöyle çoklu olsaydı, böyle enter'la tıklıyorum. Hepsini aşağı çekiyorum. Bazılarını bakın şöyle, hatta biraz daha boşluk vereceğim. Bakın dikkat edin. Enter'ladıkça onları artık tek bir satır değil de şuradaki, bakın ben bunları ayrı ayrı array'ler olarak düşünmedim. Şu an hepsi tek bir variable'ın içerisindeki tek bir veri. Ancak böyle anlamadı pattern'ımız. Dedi ki şurası ayrı. Geliyor şurada bir boşluk bırakıyor. Niçin? Şurada geliyor. Şurada bir boşluk görüyor. O halde diyor herhalde buraya bir break tag'i attı. Sonra bir aşağıya geliyor. Bakın şunları yazıyor. Ama bakın şuradaki boşluklara da dikkat edin. Bu boşlukların sebebi şuradaki boşluklar. Şuradaki boşluklardan dolayı orası oluyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın buraya yanaştılar, gördünüz mü? Şurada bir boşluk gördü, indi, bir boşluk gördü, indi ama hala şuralarda bile bir boşluk var diyor. Çünkü bilinçli bir şekilde ben şuralara biraz boşluk bıraktım. Bunların her birini ayrı bir satır olarak görüyor ve onlar için her birini ayrı bir array elemanı oluşturuyor. Böylelikle aşağıya doğru kaydıkça kayıyor. Fakat ben bunu istemiyorum. Diyorum ki bunlar zaten tek bir variable'ın içerisindeki tek bir veri. Ben bu verilerin hepsini tek bir satırda istiyorum diyorum. O halde geliyorum şuraya S yazıyorum. Bakın hepsini sıfırıncı elemana yine topladı. Tek bir elemanın içerisinde artık hepsi. Tüm satırları tek bir satırda birleştirdim. Nokta yıldız olayını ben önümüzdeki derslerde size göstereceğim. Şimdilik bunu anlamanıza gerek yok. Konum belirleyicilerimiz var. Konum belirleyicilerinden ilki şapkayı göstereyim. Şapka nasıl oluşturuluyor? Shift 3'e basılı tuttuktan sonra Tab tuşuna bastığınızda size şu şapka işaretini, simgesini veriyor. Hemen bir gözlemleyelim. Şurayı düzeltelim tekrar. Şimdi bakın PHP'yi aradığım zaman geliyor tüm PHP'leri bulup bana döndürüyor. Bakın. Ancak ben burada şapka kullanırsam bunu yapacak mı? Bakalım. Hiçbir şey dönmedi. Ne için dönmedi? Şapkanın olayı nedir? Şapka şunu diyor. Şurada yazdığın PHP'nin ben metnin en başında arıyorum. Metnin en başında varsa tamam, yoksa yoktur anlamına geliyor. Yani bir metin, bir şuradaki pattern'ımın metnimin, içeriğimin başında geçip geçmediğini kontrol ederim. Şurayı pragmatch all yerine pragmatch yapalım. Şurada bir koşul yazacağız.
Eğer buradaki eşleşme doğru olursa, pragmatch doğru bir eşleşme yaparsa result'a bir değerini atayacak. O halde if'in içerisinde 1 çalışacağı için şuraya girecek. Bulundu diyecek. Eğer pragmatch bunu bulamazsa result'a 0 değerini atayacak. Şurası if koşulu gerçekleşmeyip else koşuluna geçecek. Çünkü şurası 0 olursa koşul gerçekleşmemiş demektir. Artık else'e geçecek. Bakalım. Aranılan ifade metnin başında yok dedi. Çünkü PHP bakın ortalarda var. Ortalarda var ama metnin başında, içeriğimin başında yok. İçeriğimin başına ekleseydim ne olacaktı? Aranılan ifade metnin başında bulundu diyecek. Yani bir ifadenin, şuradaki desenimdeki ifadenin metnin içeriğinin başında olup olmadığını kontrol etmek için şu şapkayı hemen şurada slash'tan sonra şuradaki kelimeden önce ekleriz. Böylelikle kelimenin içeriğimin başındaysa bulunacak, değilse başında yok diyecek. Mesela PHP olmasın. Başka bir şey arayalım. Bakın name diyelim. Name başında mı? Hayır. O halde içerik bulunamayacak. Aranan ifade metnin başında yok dedi. Love diyelim. Aranan ifade metnin başında yok. Ancak şuradaki love'ı şurada metnin başına getirmiş olsaydık aranılan ifade metnin başında bulundu diyecekti. Şapkanın çalışma mantığı da bu şekilde. Ancak şapkanın şuradaki kelimeden önce kullanılması gerektiğine dikkat edin. Önümüzdeki ders diğer komutlarla devam edeceğiz.